on beşinci bölümden tekrardan merhaba. Şimdi yine üçlü trabzanın ortasına üç tane trabzanla başlıyoruz. üç tane zincir çekiyoruz ve hemen yandaki boşluğa bir sık iğne, hemen sık iğnenin kenardaki sık iğnenin tepesine bir sık iğne ve dört tane zincir çekiyoruz. Ve en sondaki sık iğnenin tepesine bir sık iğne ve boşluğa bir sık iğne yapıyoruz. üç zincir çekiyoruz ve yine üçlü trabzanın ortasına batarak üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet, bu şekilde ortada bir boşluk yaptık. Tekrar zincir çekmiyoruz. üç tane birlikte aldığımız kısma batıp bir trabzan yapıyorum. Yine zinciri yok. Bu sefer üçlü trabzanın ortasına batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Yine üç zincir çekiyoruz. Boşluğa bir sık iğne ve en baştaki sık iğnenin tepesine bir sık iğne, dört zincir ve en sondaki sık iğnenin tepesine bir sık iğne yapıyoruz ve boşluğa bir sık iğne daha yapıyoruz. üç zincir çekip yine trabzanın ortadaki trabzana batıp üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Arada zincir çekmeden hemen bakın üçlü trabzanın arasından geçip tekli trabzan yapıyoruz ve yine üç tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bu şekilde bu sırayı da tamamlamış olacağız. Yine üç zincir bakın, boşluğa bir sık iğne, hemen baştaki sık iğnenin tepesine bir sık iğne. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayacağız arkadaşlar. Daha sonra da çiçek kısmına geçiyoruz ve iki sıramız kaldı modelimizi bitirmemiz için. üç tane trabzan, bakın boşlukta iki, üç zincir, iki sık iğne, dört zincir, iki sık iğne, üç zincir, ikili trabzan. Aralarda zincir yok. Hemen ortaya ikili trabzan yapıyoruz. Hemen yandakine üçlü trabzan. Bu şekilde bu sırayı tamamlayacağız arkadaşlar.